Herkese merhaba arkadaşlar. Programın kanalına hoş geldiniz. Ben Aziz.
Ben Burak.
Ben Kaan. Ben Kaan.
Ben Yasin.
Bugün sizlere bir Skywars videosu sunacağım.
Skywars macerası.
Aynen.
İkili ikili tim olacağız.
Girdim.
Girin abi.
altı saniye çabuk girin.
Yes be, oyuncuyum en sonunda. Abi bir saniye.
Ya misafirim. Abi, bu olmasın. Bu olmasın.
Bu olmasın, bu olmasın, bu olmasın, kötü olmadı.
Abi. Olmadı.
Olmadı. Abi chest. Oh yeah.
Abi çok güzel şeyler çıktı benden.
Abi.
Aynen bana da.
Şükürler olsun Allah'ım. Bu olmadı.
Abi ben şey yapacağım.
Arkadaşlar bundaki amaç biliyorsunuzdur ama yine de biz anlatalım.
Aynen anlatalım. Anlat.
Arkadaşlar bundaki amaç e, chestlerden eşya alıp abi e, adamları e, dead yapmak yani.
Ya aldım eşyaları kaydetmiyor. Öldüreceğiz.
Yani sikme.
E, evet.
<laughs>
Astafas astafas. Set oldum ben.
Ne set?
Ben set olamadım.
Ne set ne set?
Set.
Abi demir kafalık demir ayaklı güzel.
Abi şurada
Aynen aynen bende de demir kafalık demir ayak.
senin kıyafet. Aa ben buradan geliyorum.
Pantol, pantolonum yok. Abi vurma.
Bak vurma bana. Geliyorum bak.
Abi ben sana ne vurayım ya?
Ben sana niye vurayım?
Yaz ben evin içine girdim.
Abi genelde üç tane chest olması lazım. Değil mi?
Abi.
Düştün mü?
Ne oluyor lan?
<laughs> Birazdan size çok kötü bir gerçek söyleyeyim.
Düştün değil mi?
Ama şimdi değil.
Bug oldu değil mi? Düşecektin.
Hayır.
Bug oldu.
Hayır abi.
Ne?
Sadece
Videodan sonra mı anlatır?
Kesin güzel bir şeyler ge- geldi inventory'sine.
Ekşi limon geliyor bana. Ne haber lan?
vurma.
Abi bir şey yapmayacağım.
Selamun aleyküm. Abi size, size korkunç bir şey söyleyeceğim.
Az. Söyle abi.
Ne?
Hayır, sadece üçümüz var şu an.
Yemin et.
Ne?
<laughs> Abi yemin et.
<laughs> Abi daha adamlar var, adamlar var. Abi bak gördün mü? Şuraya gidelim, gidelim.
Kanka kanka. Aynen. Daha demin üç kişi vardı. Aynen bir kişi daha var. Seni takip ediyorum bırak.
Acı gerçek.
<laughs> Ya abi alışık değilim.
<laughs> Hadi abi yürü şu taşı. Ay bu oldu düşüyordum ha.
Oldu. Aziz sen neredesin acaba?
Ben birinin adasına gidiyorum.
Abi karşıda chest var. O chest'e gidiyorum.
Bırak arkandayım.
Abi bak vurma. Yanlışlıkla da olsa vurma.
Ben sana vurmam.
Anca yerim. <laughs>
Tı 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 tı.
Aa oğlum vurma lan. Abi vuracağını zannettim, geri çekildim. Ah şuradaki adam gördünüz mü? Burak.
Abi gördüm o adamı.
Eve girdi.
Gidelim. Ama önce şu chest'e gidelim ya. Sen de ayrı şu e, Kaan sen de şu chest'e git aga. Tamam mı?
Ben o öbür.
Aga ben başkasının yerinden şey çalıyorum.
Aga de.
Zırh çalıyorum.
Aga güzeldi.
<laughs> Aga güzel. O ne lan?
Güzel aga. Güzel aganın dramı.
Ay.
Aganın dramı.
Abi suya tutundu. Tutundu. Allah belanı versin ya.
<laughs> Burak güzel.
Aa, abi lak lak. Hadi lak.
Allah güzel yaşadı. Ve Burak bizde. Olsun sen hala kalbimizdesin.
Tuvalette sıçıyorum.
Oh yeah.
Buradan buraya atlarım.
Şap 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 şap.
Aynen.
<laughs> Ne oldu?
Abi ben mal mıyım?
O bende olmalıydı lan. O bende olmalıydı. Bende demir pantolon var ya.
Fuck you git. Fuck Hüseyin.
Öldün mü?
Abi o kadar chest'te kılıç vardı, hiçbirini almadım. Of.
Var mı? Vardı ki sende, ne alıyorsun?
Oğlum.
Kartopu mu çıktı? Oha.
Abi vardı ya. Bir tek göğüslük lazım var ya.
Aa, ben lag'dan oyundan çıktım.
Diamond Diamond.
Oha! Abi e, şey Bedwars'ın şey e, Skywars'ın hatırladınız mı?
Kaç tane çıktı abi?
Set oluyorduk lan.
Aynen.
Keşke onu oynayabilsek. Sen de hala I P kodu aklında mı?
Şu an oynayabiliriz.
Girelim mi?
Abi şarjım az.
Gireriz, benim bildiğim başka bir Bedwars server var.
Abi şarjım az.
Oğlum yazsın ne olur yaz. Gözünü seveyim ya.
Adam olacağım de.
Adam öyle. Nasıl? Lan adamım lan.
Abi şarjım az.
Oha! Adamın zırha bakın.
Ne?
Oğlum diamond kafalığı var.
Okey.
Ha Kaan'a sen çok yakınsın. Düşme. Aa bak videodasın şu anda, çek onu. Gözünü seveyim çek.
Abi ikimiz kaldık.
Evet.
V S atın.
Yo. Daha bir sürü kişi giriyor hala.
Hayır, onu izleyici olarak giriyor.
Ben izleyici olamadım.
Ben izleyici.
Ona layık olamadım.
Sen kapattın mı?
Bunu kapattım abi, on yedi.
Aa, ayrı balta buldum.
O ne lan?
Yo, öyle bir şey lüksümüz yok bizim.
Ne dedi?
Ben çok çalışkanımdır.
<laughs> Ya Kaan atma ya.
Mor. Kartımım gitti.
Bir tane varmış.
Gerizekalının dediği lafa bak.
Kaan sen çok
Ne dedi oğlum?
İnşallah dersinizden düşük alırsınız.
şeref.
Sen de inşallah ama küçülür.
Mal. İnşallah sen de ölürsün.
Ne biçim söz lan?
Bir şey deme. Mal. Öyle.
Beyin topun olsa var ya şu anda sizi gebertirsin.
Abi atma ya.
Bir şey demiyorum. Kartopun olsa başka tanımasan
Kaan atma, vallahi atma, küserim.
yok ki kartopu.
Abi vurur abi, aşağı atar.
Kartopu. Kartopusu yok abi, ben bakıyorum.
Top nerede? İrem nerede?
Ben karakterimi değiştireceğim.
Kar topusu yok.
Topusu.
Kar tapusu.
Tapusu var lan.
Yok.
Karın tapusu mu var lan?
Ama sen git ya.
Ay.
Niye lan?
Abi gelmeyin şuraya, ses çıkartıyorsunuz ya. Video.
Evet.
Lütfen.
Kanka vurma.
Hadi gel.
Ya bak on iki noktada bir Hunger Games oynayalım.
Hadi vurma.
Tamam vurmayacağım kanka.
Aa!
Abi lag olabilir. Ben de lag olmadı.
Abi hıncı.
Kar topu attı.
Kim?
Adam.
Aynen karşıdan bir tane adam kartı atıyor.
Abi Diamond kafalık verilir mi?
Hadi hadi alırsın. Alırsın.
Aziz değilim.
Abi adam şuradan kartopu atıyor sana. Dikkat et, çabuk git.
Al sancaklara kadar.
Gördüm.
Hayır.
Kaan bak bu benim karakter. Haberin olsun.
Bye.
Abi.
Abi ortada güzel şeyler var mı?
Ben sana söylersin bak. Abi Aziz, Aziz abi, Aziz sen alırsın.
Ha? Ortada güzel şeyler var mı?
Abi var var.
Abi var da ben hepsini aldım.
<laughs> Sömürdü adam.
Abi ya.
Abi ben sen sence sen aman bence şeyleri gez, bazı gerizekalıları almıyor güçlüleri.
Abi iki, iki kişi var şu an. Aziz de sen işte. Aziz de o adam.
Adamın ismi ne acaba?
Hı. X P V C P V C kaplama mıdır nedir?
Oy. Oy. Abi hadi abi.
Alacağım abi dur.
Abi şey oynayalım mı?
Ne?
Bir tane Bedwars I P'si biliyormuş. Onu gir ya.
Ha dur. Dur hatırlıyorum. Dur sessiz olun. Abi bozmayın.
Tamam.
Tamam. Şimdi.
Abi durun. Abi adam orada. Adam chest'e bakıyor, arkasından dolanacağım.
Play nokta
Tamam hatırla. Lütfen dalga geçmiyorum, hatırla.
bir şey bir şey nokta T S'ydi. Ha ha bu T R nokta T K.
Oğlum ne olur oğlum. Bedwars çok özledim ya.
Oo! Oo!
Gel bir sana sarılayım arkadaşım.
Oh, tamam.
Abi o adamın olduğu yere gidiyorum şu an.
Yanlış anlama her şeyle.
Ben soruyorum.
Atma. Amına kodumun.
Soruyorum.
Abi login ister bende.
Atma.
Ediversene login.
Çok kolay ki.
Şifreyi bir defa yaz. Burak değil ben gibi mi? Yaz, ben daha yazdım.
Abi bak.
Abi bir de Türkçe server.
Senin gelmişini geçmişini yedi sülaleni.
Yazıver.
Gel gel şey.
Bak şerefsize bak hadi bak. Bak bak orada bak bak bak.
Evet arkadaşlar hepimiz öldük. Tek Aziz kaldı. O yüzden Aziz'in sesi çok.
T R
Bak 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 bak. Bak orada bak yol yaptı geliyor. Gel amına.
Abi eğilmek olsa saklanır bir şey.
Amına aşağı.
Abi sana da yaptım. Bana da yaptılarsa.
Teşekkür ederim.
Kim mu?
Ah, sen şey istiyor.
Abi, abi bir tane şifre uydur.
Abi hoş geldin diyor.
Kim?
Kayıt olmak için sohbete şifreni bir defa yaz. Şey, Gmail şifreni var.
Hayır abi ne diyor? Normal bir tane şifre uydur bak. Mesela e, Burak de bak Burak de.
Abi direkt yazıyoruz mu?
Hayır abi direkt yazmıyor. Bir daha Burak Burak de. Hayır abi niye iki kez yazıyor?
Abi aşağı düştüm. Abi aşağı düştüm. Neyse arkadaşlar bu videoya geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone